Deryacı Astroloji'ye hepiniz hoş geldiniz. Ben astrolog Derya Uğur Demirhan. Bugünden itibaren kanalımda sizlerle astrolojiye dair sohbetlerle beraber olacağım. Gökyüzünde bir yeni ay gerçekleşti. Bugün yeni ay programını yapacağız. Yeni ay yeni başlangıçlar demektir. Bugün de yayınım için yeni bir başlangıç olsun diyorum. İnşallah daha sonraki zamanlarda güzel başlangıçlarla sizlere astrolojiye dair bilgilendireceğim. Astrolojiyle hakkında farkındalığımızı arttıracağım. Şu günlerde daha çok ihtiyacımız olan bilgiler zaten bunlar. Ve e, yayınıma başlamadan önce bir e, tabii ki e, bir sınavdan geçiyoruz. Tüm dünya olarak bir sınavdan geçiyoruz. Bu sınav bizi zorluyor. Şu anda e, bir virüsle maalesef tüm dünya yaralandı. Öncelikle tüm dünyamıza geçmiş olsun diyorum. Maalesef Türkiye'de de bu bulgular çıktı. Vakalarımız arttı, ölüm vakaları da oldu. Evet, motivasyonumuz, moralimiz gerçekten bozuk, düşüyor. Ee, bunun istinaden e, bugünleri nasıl geçireceğimizi bilemiyoruz, zorlanıyoruz. Bu da çok normal. Hepimiz evimize kapandık. Evde kal çağrısına uyduk. Ben de evden zaten programlarımı ve danışmanlıklarımı evden yapıyorum aynı zamanda. Bunu yapmak zorundayız. Çünkü gerçekten sağlık önlemlerimizi almak durumundayız. İlerleyen bir bulgular da devam ediyor. Şimdi tabii bunun yanında Koç dolun, Koç yeni ayı gerçekleşti demiştim. Ben bugün size programda daha çok böyle enerjimizi arttırıcı, moral motivasyonumuzu arttırıcı bir program yapmak istiyorum. Çünkü buna ihtiyacımız var. Tüm toplum olarak, öncelikle Türkiye, gerçekten dünya olarak bu enerjiye ihtiyacımız var. Bugünler geçecek, inanıyorum geçecek. Ve bugünlerin geçmesi için de elimizden gelen her şeyi hep birlikte yapacağız. Benim de bunda görevim var diye düşünüyorum. Bu görevde sizlere böyle bol enerji, evlerinizde beni izlerken böyle motivasyon almanızı da istiyorum. Zaten ben de bir koçum ve koç burcuyum. Bugün de bu programa yeni ayla başlayıp Koç burcunda gerçekleşen bir yeni ayla dedik bir başlangıç yapalım. Şimdi yeni ay, astrolojide yeni aylar ve dolunaylar vardır. on beş günde bir periyotlar halinde gökyüzü yenilenir. Ay zaten bizim duygularımızdır bu arada. E, duygularımızın değişimlerini ayla zaten ölçütleriz. E, yeni aylarda böyle daha böyle bir şeylere başlamak, daha heyecanlı hissederiz. Dolunaylarda biraz daha olgunlaşmış böyle tamamlanma enerjisiyle oluruz. E, bugün de yeni aydan dolayı bu enerjiye girdik. E, bu enerjiyle böyle daha yeni başlangıçlar istiyoruz.
Koç burcunda gerçekleşmişti bu yeni ay. yirmi dört Mart iki bin yirmi tarihinde saatler on iki yirmi sekizi gösterdiğinde gerçekleşti. Ee, Koç tepe noktasında, an haritasında ve yükselen yengeç olarak gerçekleşti. on üç derece yengeçte ve Koç'un dört derecesinde gerçekleşti. Şimdi bu yeni aylarda dediğimiz gibi Güneş ve Ay kavuşum yapar. Güneş bizim bilinçli yönlerimiz, Ay bizim duygularımız, esasında bilinçsiz yönlerimizdir. İkisi birleşir. Ee, biraz zorlar, evet biraz zorlar ama yeni başlangıçlar için de güzel bir şeyler yapmak için de adım atmak için de çok iyi fırsatlar sunar. Şimdi e, daha önceki programlarımda hep böyle burç burç gittim. Şimdi yine kısa kısa burçlar üzerinde değineceğim fakat e, artık böyle sınavdan geçtiğimiz için farklı şeylerden bahsetmek istiyorum. Çünkü an haritasında Güneş ve yine e, Ay bir kavuşum yapıyor ama aynı zamanda Kiron, e, bir asteroid. Kiron'u duyan vardır. Şiron da denir, astro, asteroid olarak e, duymuşsunuzdur. Astrolojide özellikle çok kullanılır. Bir kuyruklu yıldız esasında. E, Kiron ve Güneş, Ay kavuştu. Bir derece orplu özellikle Güneş'in hemen yanında yer aldı Kiron. Kiron bizim şifacı yanımızdır. Esasında yaralı şifacımızdır. Ee, bir ben o yüzden şu anda çok önemli bir dönemden geçtiğimiz için biraz böyle e, Kiron üzerinde çok durmak istiyorum. Çünkü bu noktada neler yapmamız gerektiğini bize o anlatacak. Ve Kiron yirmi iki Mart'ta, e, pardon on sekiz Mart'ta şeye geçti, Koç burcuna geçti. Ve bundan dolayı da böyle artık e, duygular tabii biraz farklı, nasıl söyleyeyim, şifalanmamız farklılaştı. Esasında dünyanın şifa teknikleri e, hep değişiyor. Bunu anlatıyor. Koç zaten bizim ilk burcumuz, astrolojide de ilk burçtur ve aynı zamanda bahar ekinoksunda yaşıyoruz. Astroloji de Nisan, e, yani daha doğrusu Mart Koç burcuyla beraber başlayan bir yenilenme ve yeni yıldır aynı zamanda. Ben inanıyorum ki insanlık değişiyor. Şifa tekniklerimiz değişiyor ve o yüzden şifalanmamız gerekiyor. Hepimizin şifalanması gerekiyor. Benim de Kiron'um Koç'ta olarak nasıl şifalanmamız gerektiğini sizlere anlatacağım. Enerjiye ihtiyacımız var. Bu enerjiyi en güzel nasıl alırız diyeceğim. Şimdi e, an haritasına yine baktığımız zaman Güzel, olumlu gelişmeler var, zorluklar da var. Birçok gezegenimiz hala Oğlak'ta, Oğlak Burcu'nda, Jüpiter'imiz, Mars'ımız, yine Plüto, yine Oğlak Burcu'nda. Bu bizi biraz zorluyor ve yedinci eve oturmuş yine ana haritasında. E, bu arada Satürn gezegeni Kova Burcu'na geçti. Onun da e, biraz tabii Satürn'de Kova'nın da yine yöneticisi yine Satürn olduğu için böyle o da biraz daha böyle bizi öğretiyor esasında. Satürn çok iyi bir öğretmendir. Ben şöyle düşünüyorum. Satürn bir öğretmen ama Kiron da şifacı öğretmen. Bakın bir taraftan e, öğrenmemiz gereken zorluklar Kiron e, biraz daha böyle şifa, duygusallık, ruhsal iyileşmeyi verir. Ama e, Venüs, pardon, e, Satürn biraz daha zorlayıcı bir enerjiyi verir. O yüzden ikisini bir arada harmanlayıp hem bedensel hem de ruhsal açıdan nasıl iyileşmemiz gerektiğini esasında öğrenmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle e, ana haritasında Venüs Boğa burcunda. Venüs Boğa burcunda zaten virüsleri anlatıyor ve on birinci evde toplumsal anlamda e, dışarıdan gelen ve Uranüs'le bir yine kavuşumu var ve zaten bunun yayıldığını biliyoruz. E, bunları yaşadık. Bunları yaşadık ve yaşıyoruz. Hala yaşıyoruz. Venüs'ün olumlu açıları da var. O bizi biraz rahatlatıyor. Mesela Neptün'le güzel bir açı yapıyor. Neptün bizim farkındalıklarımız, esasında hayallerimizdir. Hayallerimiz de böyle bir takım e, Venüs'te böyle daha çok güzelliktir, daha çok böyle ilişkilerdir. Onları birazcık düzelteceğiz. İnsan ilişkilerimiz değişti esasında. Bunu da anlıyoruz. İnsanlık vicdanla da sınanıyor. Çıkar ilişkileri bitti. İnsanlar birbirlerine daha artık ihtiyaç duymaya başladılar. Bakın dünya, savaşlar, artık toprak kavgaları, bunları yaşamıyoruz. Kiron bizi Koç'ta farklı şey şifalandırıyor. Aynı zamanda e, haritamızda şunu da anlıyoruz. Yeni ay Koç burcunda gerçekleştiği için hangi yeni ay hangi burçta gerçekleşiyorsa onun gezegenin temalarını anlatır. Koç burcu da Mars gezegeni yine yönetici gezegeni olduğu için Mars'ın temalarını daha çok anlatacak. Mars nedir? Mars gezegeni savaşçı bir gezegendir esasında. Bizim hayatta kalma, ayakta durma, güçlü olma, kendimizi ifade etme, öncü bir burç aynı zamanda Koç. Ben olmayı öğrenme döneminin geldiğini anlatan bir dönemi yaşıyoruz. Koç bize bunları anlatacak. Şimdi bunun yanında Aynı zamanda an haritasında yine Yengeç Burcu, on üç derecede Yengeç Burcu yükseliyor demiştim daha önce. Yengeçin de yönetici gezegeni Ay'dır. Şimdi Ay burada önemli bir faktör. Zaten Ay yeni ay demiştik. Ay duygular demiştik. Ama bunun yanında Ay bir vatan, millet ve halkı simgeler. Ve birinci evimizde. E, halk güvenlik ister, güvenme ihtiyacı ister. E, bunları da hep anlatıyor zaten. Şu anda güvenme ihtiyacımız, korunma ihtiyacımız, anaç duygularımız hepsi ortaya çıktı. Ve bunlar da e, yapmamız gereken şeyler. E, bu, bunlardan yola çıkarsak evet e, bir süreç daha e, dünya bunun sınavını verecek. E, sağlık sektöründe bir takım değişimler olacak. E, otoritede değişimler olacak. Ülkelerin yönetim rejimlerinde çok büyük değişimler olacak. Ülkemiz açısından da e, yakın düşmanlarla alakalı yine e, tehditler yine her zamanki gibi var. Fakat e, hükümetimiz bu konuda gerekli önlemleri zaten alıyorlar. Bu konuda Güneş zaten bizim yönetici gezegenimiz. Aynı zamanda hükümeti temsil eder e, ve güçlü bir konumda ve ne yapacağını biliyorlar onlar. Gerçekten sağlık sektöründe de çok güzel olumlu gelişmelerle devam ediyor. Bu arada hekimlerimize, sağlık çalışanlarımıza Allah'tan güç diliyoruz. Allah onları korusun. Ama gerçekten yapmamız gereken onların işlerini daha iyiye gitmeleri için e, tüm Türkiye'miz için evimizde kalalım. Evde kal çağrısına uyalım. Çok çok gerekli olmadığı sürece dışarı çıkmayalım. Birbirimize en azından e, kendi, önce kendimiz sağlığımız için ama başkalarını da düşünelim. Çünkü başkalarını da tehdit ediyoruz. Kendi sağlığımızı korursak dışarıya da bu sağlığı koruruz. Zaten Kiron Koç da bunu anlatıyor. Kiron Koç da diyor ki önce ben diyor, bakın. Önce ben. Önce ben iyi olursam sonra sen